Selamünaleyküm arkadaşlar. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı kanalıma hoş geldiniz. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can arkadaşlar. Bugün sizlere e, sert çekirdekli meyve ağaçlarında bakteriyel kanser ve zanklanma e, hakkında bir video çekeceğiz. Arkadaşlar hani bu, bu bakteriyel bir hastalıktır. E, bu genelde kiraz, şeftali, vişne, e, elma, hani onda da görülebiliyor bazen. Bu tür ağaçlarda görünmektedir. Kirazda da görünmektedir. Badem çeşitlerinde de e, hani hassas bir hastalıktır bu. Bu hani ağacımızda da bakın görebiliyorsunuz şu tarafında. Aynı şekilde şurada da var. Arkadaşlar bu bakteriler kışı kabuk altındaki hani dokusunda geçirirler. İlkbaharda hani çoğalmaya başlarlar. Hani yağmurla çiçek ve hani genç yapraklara yayılırlar genelde. Hani gözlerdeki çatlaklarda hani budama yaralarına ya da sonbaharda işte yaprak dökümündeki yaralarına bitkiye girerler. Hani yapraklarda küçük ya yeşil hani sarımsak haleli e, hani zamanla morumsu kahverengi lekeler olur. E, işte bu yapraklar zamanla kurur ve dökülür. Örneğin bu da bir kayısı ağacımızdaki olan hastalık arkadaşlar, bakın. Başka bu ağacımızda var mı? Bu da bir kayısı ağacından yeni başlayan bir zanklanma. Hani arkadaşlar bu yapraklar zamanla dökülür dedik. Ee, hani bu lekeler e, hani e, hani a, a, yapraklarda hani delikli delikli lekeler e, e, oluşur. Ama hani bunu kesinlikle hani yaprak denen çille karıştırmamanız gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar hani bu hastalığın olduğu ağaçlarda ve vertikülyum solgunluk da varsa hani daha şiddetli kurumalar görür. İşte hastalıklar çiçekler solar, kahverengi renk alır, daha e, dallarda asılı kalır. İşte hastalıkta tomurcuklar kahverengileşerek kurur. İnce dallar e, kurur arkadaşlar. Kabuklarda esmer çökük, çökükler meydana gelir arkadaşlar. İşte floem dokuda siyahlaşmalar görür. İşte bu dalın kurumasına neden olur. İşte ana dallar ve hani gövdede kanserler oluşur ve bu bölgede zamk çıkışı gözlenir. İşte e, patojenin bir etkisi daha e, meyvelerden küçük hafifçe çökük kahverengi lekeler meydana getirir. Bu meyve dökülmesine neden olabilir arkadaşlar. Vertikülümde varsa iki hastalık etmenin çok büyük zararı oluşturur. İşte hastalığın oluş, bu vertikülümün gör, göründüğü e, ağaçlar ise kiraz, erik, kayısı, turunçgil, armut, şeftali, badem, ceviz gibi meyve ağaçlarında hani ve hani gül, leylak, meşe, diş budak, söğüt gibi bitkilerde de görülür arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bu da bir kirazda e, belirtilerim. Hani bunların mücadelesi hakkında e, biraz bilgi verelim. Arkadaşlar bu işteki en büyük mücadele fidancılara düşmektedir. Çünkü hani sağlam ç-, e, anaçlardan aşı alınması gerekiyor. Çöğürün e, sağlam olması gerekiyor. Çünkü hani aşı gözünü aldıkları yerde hani sağlıklı olup olmadığı e, pek dikkat edilmiyor açıkçası. Ben hani çevredeki ve fidancılardan gördüğüm kadarıyla. E, bunda ne oluyor? Ülkemizdeki birçok hastalık ve virüse neden oluyor. Aldıkları kalemler sağlam değilse ve aşılar sağlam değilse e, zamanla ne yapıyor? Bu da ç-, e, çevremize ve çiftçilerimize çok büyük bir zarar vermektedir bu. İşte arkadaşlar dediğim gibi buna dikkat edilmezse çok büyük zararlara neden olabilir. Örneğin hani diyelim ki bu şekilde bir hastalığın görüldüğü bir ağaç var. Bunun otuz santim altından diyelim ki şuradan şu ağacı kesmemiz gerekiyor ki bu ağacın geri kalanına bu hastalık yayılmasın arkadaşlar. Ee, hani budama aletlerinden dokunan aletler kesinlikle ilaçlanmalıdır. İşte yabancı ot ile mücadelesi yapılmalıdır kesinlikle. Hani kimyasal mücadele ise arkadaşlar sonbaharda yaprakların yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş döküldüğünde yapılmalıdır birinci mücadele. İkinci ilaçlama ise işte, e, nasıl gözler tam uyanmadan önce hani pembe tomurcuk dönemine geçeceği zaman yapılmalıdır. Bu ilaçlama dozları arkadaşlar hastalığın e, ilerlemesine ve ağacın cinsine göre ayarlanabilir. Her ağaca veya da her hastalığa göre sabit bir oran yoktur. E, örneğin bordo bulamacı diyelim. Hastalık çok ilerlediyse yüzde üçlük, yüzde dörtlük atabilirsiniz. E, göz taşını e, çoğu çiftçimiz hani düşük oranda atıyor. E, maliyetten kendini kurtarmak için ama hiçbir faydasını göremiyor. İşte sonra biz neden e, göz taşı attık da biz neden fayda göremedik? Hani dozajını düşük ve yanlış atarsanız hiçbir fayda göremezsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hani bu A B D, İspanya, İtalya gibi ülkelerde açık bu e, hastalık için fosfit artı e, şelatlı bakır uygulamaları yaygınlaşmıştır. Hani bu karışımlarla bitkide direnç artışı olmuştur ve olumlu sonuçlar alınmıştır. Arkadaşlar kışın ılık geçtiği bölgelerde e, sonradan e, sert bir don olduğu zaman ağaçlarda çatlamalar yapar ve bu yaralar olur. Bu yaralarda ise e, bu hastalıklar oluşur ve bu hastalıklardan zarar görmemek için bakırlı ilaç yapanlar e, hani kendini kurtarıyor. Ama eğer ki bakırlı ilaç yapmayan arkadaşlar hani göz, göz taşı, bordo bulamacı e, ağaçlarına zarar gördükleri hani kesinlikle hani rastlanmıştır. Hani bunun Sakarya'da e, ve İzmir'de süs bitkilerinin bazı çeşitlerinden hani görülmüştür. Sebebi ise ağaçlar uyandıktan sonra hani havaların tekrar soğumasından sonra don zararı oluyor. İşte bu e, hastalar işte Royal, Bing, Wang, Lambert çeşitleri hassastır. İşte Mazzart ve Gisela ana çeşitlerine dayanıklıdır. Hani yine mücadeleden e, Bacillus e, denilen bir ırk faydalı hani bakteriler kullanılmış ve sonuç alınmıştır. Hani uzmanlar tarafından yine hani birçok biyolojik ürün üzerinden hani çalışmalar vardır. İşte ayrıca hastalıklı bitkilerin ana gövdesinin bakır artı akrilik boya karışımı ile hani badana şeklinde ilaçlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan fayda göreceğinizden eminim arkadaşlar. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şu da aynı şekilde zarar görmüş bir dal arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun dostlar.